Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi size e, en pratik yolla e, verev etek kesimi göstereceğim. Hatta verev etek kesimimizde yan dikiş koymadan direkt arka ortasına dikiş koyarak bu şekilde daha kolay ve duruşunu daha güzel de sağlayabiliriz. Olmasını sağlayabiliriz. Onun için kumaşımız iki katlı bir kumaş. Ee, burası kat kısmı. Ee, burası kenar kısmı. Bakın şu şekilde kenar kısmını önüme alıyorum. Kat kısmını karşıma alıyorum. Sonra şuradaki köşeyi alıyorum ve buradaki kat kısmında olan şu köşeye şu şekilde üçgen bir şekilde katlıyorum arkadaşlar. Böyle katladığım zaman sadece arka ortasında dikiş olacağı için ön ortasına dikiş payı vermeyeceğimiz için kenar kısmını yaklaşık bir buçuk santim kadar dışarı çıkarıyorum. Çünkü burası sadece dikiş payımız oluyor. Bu kenar kısmı dikiş payımız oluyor. Sonra bel ölçümüzü e, almıştık. Bel ölçümüz seksendi. Bel ölçümüzü dörde bölüyoruz. Çünkü burada bir dört kat oluşturduk biz zaten. yirmi santim e, bizim dörtte bir bel ölçümüz var. seksen santimin dörtte biri. Buradan yirmi santimi şu şekilde buluyoruz. Bakın yirmi santim işaretliyoruz. Şu şekilde çok hafif bir e, daire yaparak bunu cetvel yardımıyla da yapabilirsiniz. Bakın şu şekilde e, bu yirmi santimlik belimizin ölçüsünü almış olduk. Sonra şu kenar kısmı olan bölümden, tabi eteğinizin boyu ne kadar olmasını istiyorsanız ilk oradan ben kırk sekiz santim etek boyu yapmak istiyorum. kırk sekiz santim ölçümü alıyorum boy olarak. Sonra her beş santimde bir, belden beş santimde bir, kırk sekiz santimi daireler şeklinde bir açı oluşturuyorum. kırk sekiz santimi bu şekilde arkadaşlar hepsini aynı boyda olmasını sağlıyorum. Bu şekilde eteğinizin alt kısmında tekrar düzeltmeye gerek kalmaz. Bakın en uç noktama kadar kırk sekiz santimi ölçüyorum. Şu şekilde. Cetvel kullanabilirsiniz tabii ki de. Sonra bu ölçtüğüm boy var ya, kırk sekiz santim boyumuzu hepsini birbirine şu şekilde birleştiriyorum ve etek boyumu almış oldum. Sonra Arkadaşlar, e, bel ölçümüzden yukarıya bir santim vererek bir santim pay veriyorum ve belimizi açıyorum. Etek boyumuza da bir santim verebilirsiniz. Çünkü verev eteklerde etek altını çok fazla katlamıyoruz. bir santim vererek etek boyumuzu da şu şekilde kesiyoruz. Eteğimiz hazır. Şu şekilde açtığınız zaman şu şekilde bakın arkadaşlar. Eteğimiz hazır oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler, teşekkürler.